Altın Aile kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yine define ve define kasası aramak için arazideyiz. Şöyle göstereyim. Dedektör şu an kapalı. Şöyle bir yerdeyiz arkadaşlar. Buradan bu şekil gideceğiz arkadaşlar. Şu yukarıda taşlık bir alan var. Oraya gideceğiz. Dedektörü başlatalım. Şöyle. Ayarlarım bu şekilde arkadaşlar. Hassasiyeti açalım mı? Para, parazit atarsa kısarız.
Çok boş bak para.
Şu an parazit var mı? Yok. Nereye gitti? Bak. Bir dakika. Şöyle yapayım. Bu arada arkadaşlar şöyle özeyin içindeyiz. Bilmiyorum ne kadar görünüyor.
Oradan.
Bu değerli ama.
Hmm.
Sesi değerli. Gel bakalım.
Azıcık ezince otu.
<laughs> Çok fazla ot var arkadaşlar. O yüzden çok zorlanıyoruz.
Ne bulamadı.
Şuraya bir yere öt. Dikkat et. Dikkat et. Bir yerine vursun. İleriki videolarda arkadaşlar e, yukarıda büyük taşlarımız var. E, oraya gideceğiz. Araya araya gidiyoruz arkadaşlar. Videoları takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Devam edelim.
Bak bakalım şöyle dağıttım biraz. Çıkmış mı?
Çıkmış. Pinpoint'le bak. Hani ya? <laughs> Nerede? Çıkmış da.
Ne bileyim.
Hani ya?
Aa, orada.
Daha çıkmamış mı?
Aa, eline iteliyor.
Hani? Hani?
Aa, burada.
Aha.
Aa. Öteye öteye atıyor. <laughs> Eline.
<laughs>
Göre, göremedikçe.
Görmedi, görmedim. Görmedim ki. Para.
Hmm.
Kaç yazıyor üstünde?
yirmi beş. <laughs>
yirmi beş kuruş.
Hmm. İyi. Oh, buldum. <laughs> İlk parayı buldum.
Yalnız kamera odaklamıyor mu? Odaklıyor. Heh, odakladı.
Odakladı.
yirmi beş kuruş arkadaşlar. Buna da şükür.
Aynen.
Devam. Bugün ilk paramızı bulduk.
Aynen.
Gerisi gel. <laughs>
Şu özel ben bir gireyim.
Gir bak bakalım.
Tamam mı? Sen şöyle gel. Bu tarafa. Şöyle özeyin içine bakalım. Belki bir ihtimal bir şey buluruz. Şöyle taşlarımız var. Belki bir kasaya masaya denk geliriz. Önceden su akıyormuş burada karıcığım.
Değil mi?
Kurumuş. Şöyle arkadaşlar.
Dikkat et, yılan varsa.
Aynen. Zaten sırf yılandan korkuyorum burada. Başka bir şeyden değil de. <laughs>
<laughs>
Götümüze bir yapışırsa burada. <laughs> Bir de ıssız bir yer. Hani yılan mılan ısırsa var ya. Ayvayı yedik. Burada bir şey yok karıcık. Şöyle bakalım. Bir şey yok. Çıkıyorum ben buradan.
Gel yavaş yavaş.
Tamam, bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu neydi? Bir önceki videoda sesim az çıkmıştı arkadaşlar. Umarım bu videoda iyi çıkar çünkü e, çektiğimiz videoyu çektiğimiz ekipmanı da değiştirdik. Hah. Demir.
Hmm.
Demir demir. İlk başta değerli ötüyor, sonra değersize dönüyor. Bu da demir olduğunu belli ediyor zaten. Şuradan şöyle çıkalım. Şöyle göstereyim. Şöyle yukarıya doğru çıkalım. Şuradan beri. Şurada taşlarımız var. Onlara bakacağız. Şöyle bir taşımız var arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bir şey yok. Bu arada özek şurada kaldı. Çıktık özekten.
Hmm.
Devam edelim karıcık. Gel. Ha. Buna bir bak istiyorsan emin olalım ne olduğuna. Şöyle taşları atayım. Buna bir baksana.
Güzel de diyor, şey de diyor.
Karışık bir sinyal.
Kararsızım diyor. <laughs> Sen yine bir bak diyor. Diyor. <laughs> Ne konuşuyorsun orada da diyor.
Pinpointer'la bakacaksın mı?
Bak.
Pinpointer'la bak, çıkmadıysa kazarız.
Şuraya bakalım.
Ah. Dur. Nereye öttü? Ah dur, çıkmamış. Çıkmamış. O kazma şeyi versene.
Aha oldu.
Çek, çıkart bakalım. Allah Allah. Yine çıkmamış. Ver bana.
Bir karışık ki.
Dur, ver bana. Ver, uğraşma.
Ne için taşlar?
Aynen, taş da bir acayip. <laughs>
Allah yapma gibi duruyor.
Bak bakalım çıkmış mı? Hala çıkmamış ya. Ne o ya? Bekle. Devam edelim kazmaya.
Meraklandım iyice.
Ben de meraklandım. Değersiz sesine benziyordu ama.
Hı hı, bir pas gördüm mü? Değil mi?
Değersiz sesiydi zaten de. Emin olalım. Çıkartalım yine de biz. Bak bakalım. Hala mı çıkmamış?
Buna mı öteyim? Yok.
Tut şöyle.
Aha, aha pas pas bak. Pasa bak. Orada.
Şöyle yakın çekim al ki hani topraktan çıkardığımızı görsünler.
Bak. Ha, paslı sonra. Nal dolu. Hmm, koca demir lan o.
Oğlum bu ne lan?
Yuh. O ne lan öyle? Aha. Nal dedim ya.
<laughs>
<laughs> Nasıl biliyorum? <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Aklımızı aldı ya. <laughs>
Koca mı? Hı. Le havle ya.
Allah'ım yarabbim. Kapat, kapatalım, devam edelim. Ver bana şöyle kıpırdat bana.
Ona mı ötüyordu bu?
Bir de heyecan yaptık ki. Şöyle kapattık. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Başka atmadı var mı?
<laughs> Bizde zaten talih olsa
Oh.
ya, ya at nalı çıkar ya katır nalı çıkar.
<laughs> Geçen de öküz nalı çıkmıştı.
Aynen, geçen de öküz nalı çıkmış. Devam edelim. Ya böyle pinpointer'ı tuttukça ötüyor ya, insan heyecana geliyor.
Hı hı.
Gel. Ama kırıktı sinyal. Belliydi yani, değersiz oldu.
Yani bir yuvarlak işte diyor.
He, yuvarlak, hani arada bir değerli vuruyor böyle. Hani yuvarlak ama değersiz diyor.
Yuvarlak değerli ya. He. Ona göre diyor gaz veya gaz veya. Para vermiş diyor.
<laughs>
<laughs> Yuvarlak olduğunu söylüyorum sana değersiz diyorum yani.
Aha.
Bak bunda kırık ses yok.
Çok az. Hmm. Aha, o da gitti.
Bak.
Yönünü değiştirince o da gitti.
Arkadaşlar e, bir metal bulduğunuzda mutlaka e, yanılgıya düşmemek için etrafında dönün arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Her taraftan değerli sesi veriyorsa mutlaka değerlidir.
Hmm, yani.
Şu an şekilde görüldüğü gibi.
<laughs>
Bir de kazıyormuşsun, çivi çıkıyormuş.
Al bakayım.
<laughs>
<laughs> Bence sanmıyorum ama hadi bakalım.
Neresiydi? Şurası.
Ha, ha öyle buralarda bir yerde. <laughs>
Kazıyormuş şimdi kepaze gibi çivi çıkıyormuş.
Yok canım.
<laughs> Kazılmıyor, çok sert.
<laughs> Şey. Hmm.
Taş. Hep taş.
Çelik çivi değilse çivi sanmam.
<laughs>
<laughs> Atmalı da olabilir. Deminki gibi. Çıkmış.
Oo, nasıl vuruyor bak.
Hmm. Sevdi.
Full değerli vuruyor ya.
Al bakayım.
Buradan çivi çıkarsa ben bu işi bırakırım.
<laughs> Sanmam. İnşallah çıkmaz.
Şimdi odaklı mı? Yok.
Bakayım odaklı odaklı.
Diyorum ya, ben buradan çivi çıkarsa ben bu işi bırakırım. Bir de bulursam. Ötüyor, nereye ötüyor? Şu mu? Bu değil.
Yavaş hareket etti. Öttüğü yerden avuçla.
Aha.
Buldun mu?
Bak.
Ne çıktı? İyi.
Para çıktı.
İyi, güzel. İyi, iyi lan.
Az daha bu işi bırakacaktık.
<laughs> Dur şöyle yakınlaştırayım.
Ben odaklayayım, odaklamayı beceremedim onda ya.
Ha işte bu.
Sanki tam odaklamıyormuş gibi. elli kuruş arkadaşlar.
Elli.
Devam edelim. Oh bismillah. Kapatayım ben. Şöyle.
<laughs> Ay. Al bakalım.
Ver bakalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Uf, yoruldun mu?
Oldum be ya.
Ben de yoruldum. Devam edelim. Şöyle taşlarımız var. Hoppa. Yani arazinin gezilmediği belli karıcık.
Hmm.
İlk paraları biz topluyoruz.
<laughs> Ben Bilmiyorum ya.
<laughs> Şurada bir taş yığma var.
Aynen.
Dikkatini çekti mi?
Evet.
Benim de dikkatimi çekti. Ama şurada da taşlar var ama görünmüyor işte.
Deminden beri oluyor zaten.
O da altında kalmış hep.
Gömülmüş ya.
Heh. Gitti. Demir. Mineral de olabilir. Şöyle bir aha.
Şöyle bir <laughs> lafını kesti.
Daha diyemeden. Şöyle bir taş yığmamız var arkadaşlar.
Güzel.
Allah Allah. Oha. Yok artık.
<laughs> Sesi gayet bilmiyorum.
<laughs> Bu ne böyle, mezar mı ne bu? Şöyle göstereyim arkadaşlar uzaktan size. Bilmiyorum ne kadar görünüyor. Otunu temizlesek gösterebilir miyiz ama.
Mezar da olabilir.
Neyse. Bir sinyalimiz var burada.
Gazlayayım mı? Ne yapayım?
Oğlum gazcan da. Şöyle bir etrafa bakalım. <clears throat> Her taraf taş örme. Şu yukarıda büyük taşlarımız var arkadaşlar. Ee, ileriki videolarda da oraya gideceğiz. Bilginiz olsun. Ee, kazacağız. Ama nasıl kazacağız?
Hı. Hoca hoca taşlar.
Koca koca taş var burada.
Şey ben eldiven getirdim, açayım mı?
Eldiveninden açsan aslında işte.
Akrep yemesin bizi.
<laughs> Ama çok dikkat et ha.
<laughs>
Gözünü seveyim bak.
Mustafa taş açtım. Hazırlıklı geldim. <laughs>
Şöyle dedektörü koyayım. Şöyle arkadaşlar bir yığma burası. Şu şekil.
Biraz kurcalayalım bakalım.
Etrafta böyle. Yani adım atmaya yer yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size ottan. Aman dikkat et. Aman. Aman. Gözünü seveyim.
Aha bak. Göz gibi duruyor lan.
Aha. Bekle.
Şuna bak.
Buna mı öttü lan?
Bilmiyorum ki. Baksana bir.
Kasa mı bulduk?
<laughs> Şey mi acaba? Cep derler ya.
Kasa mı lan?
Yama gibi duruyor.
Bu değil ya.
<laughs> Sevindim ha.
<laughs> Otursun orada.
Vallahi güzel duruyor ama ha. Böyle fazla yuvarlamadan.
Dikkat et karıcık. Aman. Şu arada bir yerde öttü o.
Oh.
Şöyle yavaş yavaş.
Açayım.
Şu etrafa bakalım. Allah'ım inşallah çivi mivi çıkmaz ya.
İnşallah. Sanmıyorum ya. Güzel sinyal verdi.
Atnalı matnalı çıkarsa şimdi iyi bak. <laughs>
O olabilir.
Dikkat et. Pinpointer'la baksana.
Biraz daha açayım.
Define kasası mı bulduk lan? Hı?
Ne? Bulduk herhalde.
<laughs>
Hazineyi bulduk mu ne? Küp mü çıkıyor? Hazineyi bulduk herhalde.
Yavaş yavaş eline dikkat.
Açayım pinpoint'i.
Arkadaşlar şöyle açtık burayı biz. Hani şöyle açtık ama şöyle çıkarttık taşları.
Aha ne çıkıyor?
Bak bakalım. Bismillah.
Hadi bakalım.
Aha.
Ben...
Aha.
Aha bir şey gördüm.
Ne gördün?
Sen görüyor musun?
<laughs> Az bakayım.
<laughs> Ben görüyorum.
Hani? Ben görmedim bir şey. <laughs> Hani la?
Görmedim.
<laughs> Vallahi görmüyorum.
Aha. Bak bak.
Ne?
<laughs> Oo.
Ah, aha. Oha.
Bulduk lan.
Oha.
Altın mı? Altın mı?
Oha. Bu ne lan? Oğlum bu ne?
Sarıyı bulduk.
<laughs> Oğlum şaka mı?
Taşın altına nasıl düşmüş lan?
Şaka mı lan bu? Oha. Bu ne oğlum?
Bayağı da kalın ama. Ha. Gramı kaç? <laughs>
<laughs> Oğlum şaka mı lan bu?
Şey de yok.
Bir dakika dur ya. <laughs> Şaka mı bu?
Şansa bak ya.
Aa, vallahi elim titriyor, yemin ediyorum sana.
Allah'ım. <laughs> Tahmin etmiyordum biliyor musun? Bir at nalı çıkacak sanıyordum. <laughs>
Oğlum altın mı lan bu? Oğlum bu altınsa var ya.
Şey de kopmuş. Hani yazar ya o gitmiş.
Oğlum buraya nasıl girdi lan bu?
Ne bileyim.
Allah Allah.
Allah.
Tövbe bismillah.
<laughs> Hmm, süper.
Bir var mı?
Çok mutlu oldum şu an. Hadi gidelim. <laughs> Eve gidelim.
<laughs> Eve mi gidelim?
<laughs> Kuyumcu.
<laughs> Oğlum ne yaptı lan bu?
Bulduk lan. Allah'ım yarabbim. Sağda kırık ya. Hiç bozmaya gerek yok.
Ağır da. <laughs>
<laughs> Kulağında kırık gezersin ne olacak?
Arkadaşlar böyle bir şey çıktı arkadaşlar.
<laughs> Bozulmadığına göre altın.
Elim titriyor lan, elim titriyor. Şuna bak.
Allah. Bozulmadığına göre altın.
Bozulmamış.
Yok ya.
Lan oraya nasıl girdin sen?
Oraya nasıl düşmüş o?
La elim titriyor, şuna bak.
Helal. <laughs> Çekemiyorum da.
<laughs> Arkadaşlar böyle bir şey çıktı.
Biz gidiyor.
Altın mı bilmiyoruz ama
Biz gidiyor.
biz bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar.
<laughs> Şansımıza ya. Allah'ım yarabbim. Çok şükür.
Ayak sesleri de var ama.
Kimse duymaz.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar biz bu videoyu burada bitirelim. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz. Helal olsun lan sana.
Aferin Tesla.
<laughs> Helal olsun lan sana.
Adam adam.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.